Ben de dedim ki böyle bir soru kaçılır mı dedim.
Evet, Melek teyzem.
Zaten annen teyzemi duyunca gördüm ya şeyden de. Hemen dedim Yasemin'i aradım. Ne yaptınız?
Ayaklarına sağlık.
Geldik dedi. Gelirken de bana uğradı sağ olsun, alışveriş yapmıştı.
Biz ne kadar merak ediyoruz ki şeyi, sizin orayı.
Biz de çok merak ettik.
Akşamdan dedim ki gece de olsa Ahmet oradan önünden geçtim, oraya baktım.
Bizim o evin oradan geçmiş.
Sizin oradan geçtik.
Evet.
Evet.
Evet, oradan geçtik ve baktık.
<laughs>
Ay canımsınız.
İş yerinin önünden.
Buralar şimdi var ya hareketli de oluyor.
Ben de kuymak yaptım.
Hele yazın benim oralar
Annemin vazgeçilmezi var tabii ki menemen.
Çok güzel, orayı seviyorum ben.
Oraya kapıya masalar da atıyorum. Yazın çok güzel oluyor. Giden gelen bayanlı benim şeyim hep.
Diyorum ya ablamla hayalimiz orada oturup seninle çay içmek.
Ay gel bir tanem gel yanıma gel.
Müzik dinlemek.
Ben size kahve de yaparım. Çay da içersiniz, kahve de içersiniz. Ama bakar mısın şu güzelliğe?
Çok güzel.
Ellerine sağlık yavrum.
Beğendim.
Afiyet şifa olsun.
Çok güzel yapıyor maşallah. Bütün her şeyi çok becerikli hep diyorlar zaten de.
Oy.
Bu işi biliyor.
Aynen.
Bu sporu yapıyorum hayatım.
Yap.
<laughs> Afiyet şifa olsun.
Maşallah diyor. Aynen öyle oldu. Sağ ol yavrum.
Çünkü sevgimi katıyorum içine.
Ay canımsın.
Sercan'a diyorum ki bunda bu el lezzeti oldukça, sende de bu iştah oldukça sen kilonu veremem.
Sen kilo veremezsin benim gibi.
Aynı Kemal şey Kemal Sunal'la değil ya filmde.
Veremezsin.
Gülen gözlerde.
Bak bu sıcak gene daha taze gene daha güzel değil mi tadı?
Hmm. Aynen.
Bunda bu yemekler oldukça diye. <laughs> Bu hayatta veremez bu kiloyu diye.
Sen bu karıyı alın diyor.
Aynen. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Eniştem de ablam var.
Gel yavrum kapa istersen.
Ben de şöyle
Gel yavrum gel.
sevenler kavuştu.
Aynen. Aynen gördüm, çok iyi oldu.
Bize afiyet olsun.
Daha annesini merak ediyorum, Emine'yi merak ediyorum.
Yavrum.
Daha tam bitmedi kavuşmalar.
Aynen.
Daha dur bismillah, daha bu sabah hemen. İlk siftah.
Aynen.
<laughs> Siftah teyzemden, bereket Allah'tan.
Bir hafta buradasınız ha.
<laughs>
Ay canım. Özgür gelirken de kuzuma bir tane mont almış.
Kime? Acıktıysa dedim. Oraya bir şey Fazla bir şey ısmarladı.
Bayağı da büyük, iyi kapatır bacaklarını bacaklarını. Gayet güzel.
Geliyor mu?
Her indirime düşmüş bak.
Ne?
beş yüz küsürden düşmüş.
Benim yirmi altı yirmi yedi lira puanım var burada alacak. Geçmiş hatta yılbaşından önce alma, almam lazımmış. Puanım.
Evi ilaçladım ya bakın. Bildiğiniz her yer birbirinde. Bugün bu evi nasıl hallederim ben de bilmiyorum. Bir yandan siliyorum. Hala koku var. İnşallah zehirlemez sabahtan beri. Oysa ki eşim buraları başladı. Koku gitmemiş. Nasıl bir kokuysa. Yalnız tek tük yine var yani var. Ölmeyen. Hani bir iki tane desem yine de sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Bakalım buralara. İnşallah adam edeceğim. Ama her yer karıştı. Bildiğiniz karıştı. Her yer. Allah yardımcım olsun. Bayağı bir kötü şu anda. Çok şükür saat yedi oldu. Biraz yoluna koyabildim de şimdi daha şu Elif'imin gönlünü yapacağız. Buralar hala düzelecek yine. Yerleri falan hep sildim.
Koku koku beni zehirledi. İnşallah bir şey olmaz diye dua ediyorum. Gözleri belki temizliyorum. Daha yukarıları var. Oralar hep inecek aşağıya. Çok iş var. Çok çok. Neyse ki yerler tertemiz oldu. Tek tük ölmeyen yine çıktı ama öldürüyoruz. Gördüğüm yerde onu öldürüyorum. En azından dağılmasın diye bir çim dışı ilaç oldu zaten. Neyse ben çıkayım da beni bekliyorlar. Özgürler. <clears throat> Sesim mesim de gitti. Çok da soğuk. Her yeri açtım mecburen. Kalorifer yanıyor mu? Faydası yok. Doğalgaz yanıyor. Evet, kuzucuğumu getirdik böyle.
Benim mendil getiriyorum. Eh. Veriyoruz.
Kuzumu severim ben.
Ah. Ah.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, ben evi temizledim.
Bizim lokumu nasıl dövmeye kalkıyor ya?
Saç baş birbirinde hiçbir şey de yapmadım.
Beni de çek.
Topladım çıktım vallahi. Bildiğiniz gibi değil.
Bir şey diyeceğim, beni de çek.
Resmen şey, çok yorulmuşum şu yüzünüze bak.
Bir şey diyeceğim. Ben üstümdekilerin hepsini ben giydim ve saçımı ben yaptım.
Evet. Evet, saçını başını toplamış benim kızım. Ben temizlik yaparken o da kendini hazırlamış anneannesinde.
Saçımı ben yaptım. Tokamı almadığını.
He, baktım hepsini hazırlamış çoktan. Ben üst baş giydirmeye çalışayım çocuğa.
Hem de kıyafeti getirmiş. Ben de kıyafeti aldığımı unutmuş galiba.
Kocam da perişanım diyor. Maçı izleyecekmiş de.
Ben de bu yüzden kıyafet...
Kuzucuğum yemeğini yedi, karnını doyurdu. Şimdi eve gideceğiz. Ayaklarım ıslanmış gelirken. Kuzumu severim. Birazını da sardık. Pideyi seviyor benim kuzum.
Üç tanesini bitiremedim o kadar.
Maşallah. Kocaman pideden.
Yani resmen on üç tane var orada dilim.
Aynen yavrum.
Senin boyu kadar vardı ya.
Sen ye yeter ki de. Ah, evdeydim yine temizlik bitmedi. Hala da yalnız böcek var. Ben bir dertte görmedim.
Bir, bir şey diyeceğim.
Üstelik kurtulamadık.
Biz az önce yanlış, biz, biz sulu kara yakalandık.
Yok. Bu arada evet. Bu arada şey oldu. Petekler ısınmadı. Buz gibi.
Bir şey diyeceğim anne, ben söyleyeceğim ama.
Sercan aradı. Tamam tamam.
Ben söyleyeceğim.
Sercan aradı. Buraya gidiyorum. Kek falan yapmışlar.
Anne ben şöyle giderken biz sulu kara yakalandık.
Tamam. Tamam.
Fark ettik ki hem de şemsiyeyi almışız ama ağzımızı kapatmayı almamışız.
Bir, tamam bebeğim haydi.
Dur, elim öyle dondu ki.
Ondan sonra işte tamam Sercan aradı işte Yasemin'le.
Şu an
İyi oldu, çocuk da donduydu.
anne
Petekler yeni ısınıyor.
öyle donmuş ki yere bak.
Susar mısın kızım? İki gündür ev kapalıydı petekler.
Anne dur yere bak.
Yeni yeni ısınıyor. Buz kesti buz. Hava da buz gibi zaten. Kızım bekle şemsiyeyi açayım. Donduk da bari dedik gidelim de haydi dedim kızım. Durmuş mu yağmur?
Ee,
Çok az var. Gidelim de dedim en azından şey yapalım. Hem ısınalım birer de çayım. Evde çay yaptım tabii Özgür'e de.
bir şey diyeceğim, öyle bir öyle bir üşümüşüm ki.
Toparladım tereklerden birkaçını sildim. Yine silinecek çok yer var.
Bir şey diyeceğim abi.
Ha, bakın arkadaşlar soframız yine hazır. Biz ne kısmetliyiz. Bugün kızım neyse bak. Aha kısmeti sen de geldin.
Aha.
Burada delikanlılar.
Heh.
Ben şuraya bıraktım telefonumu.
Ben bunun içini bir temizleyeyim geleyim, o zaman daha iyi yanıyor.
Burada yine. Ay hani ablacığım.
İyi akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet.
Melek Hanım'ı çok sevdiğimizi biliyorsunuz.
Ay canımsın.
Aynen.
Çok teşekkür. Ben de sizi çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Ama bu sevgi şimdi değil.
Aynalar.
Ta Melek ilk günden beri, açtığı günden beri ben takipçisiyim.
Değil mi?
Aynen.
Kendi de bilir.
Ay canım benim.
Yani ilk günlerdeki videolardaki yorumundan bile
Aynen.
Tabii ki.
Sağ ol bir
belli yani.
Sevgimiz önceden kalma.
tane.
Senin diyorum ya.
Aslında biliyor musun ben ne dedim biliyor musun?
Hı.
Sen de yapardın bu işi dedim. Yapar annen de yapsa yapar dedim.
He. Ben mi? Aman yok aman benden uzak olsun.
Giren <laughs> yorumlar bazen işte insanın yoruyor yoruyor.
Ben ben dayanamam strese gergine. He yok aman ben o yorumlara kıyamam, dayanamam.
Yoruyor doğru. Haklısın.
İnsanları çünkü orada hani onlarla birlikte olup birbirini kırmak lazım. Ben dışında onu yapamam yani, üzemem kimseyi.
Onu ben de yapamıyorum işte bile ne yapıyorum mecburen.
Ha. Ha işte o zaman da ne oluyor görüyorsun, kanal yükselmiyor.
Aynen aynen kenarda durmayı tercih ediyorum.
Duruyor senin kanal öylece.
Kimseyi ne kırmak istiyorum ne üzmek.
Aynen.
Aynen.
Geride kalayım diyeyim en azından.
Üç günlük dünya gerek de yok
Aynen aynen.
Ne yapayım?
kırmaya.
Ben beceremem.
Çünkü her düşünce bir değil.
Benlik değil.
Doğru.
Ne olacak?
O yüzden.
Ama sizin dediğim gibi o köy evine bayıldım ben. Küçük ondan bir odası var mı orada?
<laughs>
Güncellemesi gelmedi ve
Odanızda var mı?
Var.
paketleri geldi.
Var değil mi?
Orası iki artı birdi.
O yüzden.
İkart. Size şey mi?
Aynen.
Bu kiralıyor musunuz? Şey mi oluyor?
Orayı mı? Yok öylece duruyor öylece.
Sizin mi?
Sadece haftadan haftaya bir kere gidiyoruz.
O sizin mi oluyor?
Evet kendimizin. Orayı.
Anladım. Ama çok güzel.
Biz
Ankara'da değil mi burası yine?
İnşallah bir gün gelirsin de orada bir çay kahve içeriz.
evet Ankara'da biz önce orada oturuyorduk zaten. Çocukları orada büyüttüm hep. Sonradan bu eve taşınınca oraya öylece kaldı.
Ama çok güzel. Oraya bayıldım ben.
Şey, e, hani orayı kiraya neye veremedik çünkü ev aşırı derecede rutubetli.
Ay. Şuna sıçradı.
Doğrudur.
Rutubet olunca da nasıl vereceksin kirayı, günah insanlara.
Aynen aynen doğru haklısın.
Ben de o yüzden sadece şimdi bir odasına odun
Çay mı?
Hayır beş o.
doldurduk. Gittikçe soba yakıyor, patatesini
He.
Ama çok güzel.
közlüyor. Hı hı.
Harika olmuş harika.
Güzel oluyor, seviyor yani.
O bahçesinde falan ne güzeldi.
Ama iyi yani.
Bahçesi, meyveleri çok güzel,
Bakalım göreceğiz şimdi ama.
Elması da o elma oranın değil mi?
asması, yaprağı güzel.
Ne kadar dayanacağım ki?
Yaprağı asması çok güzel. Her şeyi çok güzel.
He.
Biz seviyor yani.
Ay ne güzel. Çok güzel çok çok.
Ee, bir de şey, evet yeşillik, bir de havası çok temiz.
Yeşillik çok farklı bir şey. Böyle bir yerde görebilmek. Hele de Ankara gibi bir yerde de.
Aynen.
Değil mi? Biz de çok seviyoruz orayı.
Aynen aynen aynen.
Ama bu tahtası
Aynen öyle.
Sercan yeğenin sana elleriyle nasıl bir güzel kek yaptı bir gör.
nerede?
Oy severim ben
Evet evet.
Ay ay ay.
çocuğumu.
<laughs>
Sevgisi de tatlı
Şöyle bir gör.
Maşallah
teyzesi.
Ellerine yersin.
maşallah.
Diyorum ki Sercan bak ben diyorum vallahi ben keki beceremem diyorum.
Becerikliler. Bunlar karı koca.
Ben de ev temizliyorum.
Sen iyi yaptın diyorum maşallah.
Bütün evi
Karı koca bunlar.
Ben bile yapamıyorum yani.
temizliyorum yani.
İki teyze yiyelim.
Döktürüyle. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Aa evet ikiniz de teyzesiniz.
Tabii canım teyzeyiz tabii.
Aynen.
Ben de
İki teyzenin
Aynen.
ev bütün
arasında kaldım bu arada Dilekçim.
Bir
Aynen aynen.
evi
<laughs> canımsın
Aa elini
temizleyebiliyorum.
ya.
tutayım.
Ben de bütün evi temizleyebiliyorum.
Her çocuğum. Evet bu da temizleyebiliyor.
Maşallah Elif'e bak.
Az büyüsün benim kızım.
Maşallah Elif'e.
Az büyüsün.
Ya annemi, annemi sürpriz yaparak bütün evi temizlemiştim.
Aferin
Bir de
Maşallah.
kızıma maşallah.
geldim ki her tarafı toparlamış.
Oh.
Elif su tatlı maşallah, seviyorum.
Çocuğum az büyüse var ya yapacak.
Yani ha, yatakları bile, hatta tuvaleti şey, annemin küpelerini bile şey yapmıştı.
Az daha büyüse sana yardım edecek annesi. Maşallah maşallah.
Düzenliyor oraları tek tek düzenliyor.
Çok iyi yapmışsın. Ellerine sağlık.
Az büyüsün annesine yardım edecek benim
Ama
Aynen aynen.
çocuğum.
annem yine dağıtmış.
<laughs> Annem yine dağıtmış.
Nasıl dağıtmış? Ne yapalım? Oralara koyuyoruz yine. O diyor ki buraya koymayın.
Bak bak.
Oraya koymasam oluyor mu? Ben ne yapacağım diyorum.
<laughs> Bak görüyor musun kız? Bu kız maşallah büyüyünce daha iyice iş yapacak
Ama ben
Hı, tatlı. Elif su
herhalde.
aynen aynen teyzesi.
da tatlı. Tanem de çok tatlı. Onu da çok seviyorum ben.
Bu ay taneme bugün taneme gideceğim diye beni yedi ya.
Hmm.
Eve gittim ki ev yıkılıyor. Ne oldu dedim. Tanem şeye gelmiş diyor.
Hmm.
Anneannesine gelmiş beni de götür diyor. Kızım nereye gideceğiz? Sen akşama gezmeye gideceğim mi ben dedim.
Hı?
Anam anneannesine biraz baktım ki şey yapmış. En son neyse aldık götürdük de rahatladı. İki yedi içti geldi.
İyi.
Afiyet
Zaten
Doydu değil mi?
olsun hanımefendi.
onlar adı doydu.
Teşekkür ettim.
Şifa olsun kızıma.
Yani bir pideyi bitirdim.
Maşallah çok
Maşallah maşallah.
Afiyet olsun.
iyi etmişsin. Afiyet şifa olsun.
Bir daha gittim değil.
Sadece üç dilimi kaldı.
Oh ne güzel.
Oh çok güzel olmuş sen.
Aferin çocuğuma, aferin, aferin çocuğuma.
Afiyet olsun. Bizim yerimize de yiyelim vallahi.
Evet.
Tamam, tam üç tabak. Ahmet sen istiyorsun değil mi?
Bunu şimdi Sercan'ım yaptı ha bunları.
Evet.
Şöyle yakından alsana keki, yiyenin kekine bak bak bak.
Maşallah maşallah. Az bak.
<laughs>
Ana.
Nasıl kabarttı teyzesi bak.
Oldu mu?
Kız ne güzel de yapmış ha.
Bir de içinde bir sürü çökmesi için malzeme var. Fındık var, damla çikolata var, portakal kabuğu var.
Maşallah maş. Bunlar karı koca götürüyor olayı.
Onlara rağmen şu şurada dursun.
Biri yer. <laughs> Pastalar, kahveler.
Hadi buyurun kızlar.
Bize de afiyet
Gel bir yandan oturalım.
Gel çocuğum.
olsun o zaman Melek Hanım, yiyelim boş ver.
Gel.
Gel ellerinize sağlık.
Semaverimize bak teyze.
Gel yavrum. Gel yavrum. Biz oturalım.
Elif su şeyli istemiyormuş. Teyze şunu ben alayım.
Al teyzem al, fark etmez.
Şu Elif sunu.
Hangisini alırsın?
Ha evet, o da sevmiyor Hindistan cevizini, doğru.
Ben de sevmem hiç.
Unutmuşum ben çocuğum. Sen hatır. Az yaklaş bana.
Ahmet gel.
Bana yaklaş bak, teyze de oturacak.
Yok yok otursun elle, merak
Gel gel gel.
Az oturun.
etme. Ben biraz geç oturuyorum böyle, dizlerim ağrıyor ya.
Ay yok yavrum.
Ama benim telefonumu bir
Ha bu diz bende de var aynı.
Hı hı.
bul da gelsene ablam.
Sıkıntı oluyor otururken.
Nerede hiç bilmiyorum. Burada mı?
Şöyle şuraya koy.
Tamam.
Kızım, güzelce ye.
Şimdi çaylarımızı dolduralım.
Afiyet şifa olsun. Ya Elif suyun bakayım, beğenecek mi?
Melek teyzem de sizin gibi açık içiyor.
Oo,
Ha?
Aynen.
<laughs> iyi sonunda bir arkadaş
İyi.
Ben de açık içiyorum.
bulduk.
Çok demli içemiyorum.
Sizin kadar değil ama.
Bunu, evet onlarınki daha açık.
Bizim arkadaş geçen diyor ki ne bu çay mı diyor, su diyor
Çaycıya su koydun mu abla?
Hı hı, koydum.
resmen diyor.
Yok ben o kadar da değil de yine de açık içiyorum.
Ama biz öyle seviyoruz, yapacak bir şey
Melek
Bak şeye dikkat
yok.
teyze sen şimdi annemgilin lafını böldüm.
ettim.
Çayını gör, kendini açık içiyorum demezsin.
Bugün gördüm ya sabah.
Değil mi
<laughs>
Çok
su gibi?
Evet.
Ha, gerçi sabah gördüm.
açık baksana, çok açık.
Ne bileyim, çocukluktan kalma bir alışkanlık.
Bayağı açık.
Mesela şu çay bana
Ama en iyisini yapıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
hitap etmiyor, demli bir çay.
Çok demli olmayacak yine.
Anne dökülür.
Anne dursun ben doldurayım.
Hop şöylece alayım.
Olsun, bir şey olmaz olsun.
Nereye döktün?
Benimki de çok demli olmaz.
Dur peçete mi vardı şurada?
Dur ben şey vereyim.
Sen üstüne mi döktün?
Islak mendil vereyim.
Üstüne herhalde. Aa, şurada ıslak mendil var Elif, su alabilir misin?
Kendi üstüne dökmüş. O
Ben kalkamıyorum.
Dur dur.
kendi üstüne dökmüş.
Hah, ver ablası.
Aferin kızıma.
Ah.
Çikolatasını bak ne kadar dökmüş, gördün mü?
Hadi prenses.
Dur şöyle yapayım, şöyle
Olsun, bir şey olmaz.
Hadi üstünü
alayım.
Hayatım bir şey değil mi?
çok ıslama da.
Bu da çok güzel yanıyor.
Öyle bir kat al. Bir kat al.
Değil mi?
Ha, sıvı olan.
Bayağı iyi.
Hmm.
Anne ben doldurayım mı? Bırak ben doldurayım.
Ondan daha iyi yarıyor sanki.
Şuraya koy sen.
Dur bir dakika, şunu bir, ilk turu bir tamamlayayım, bir şey olmaz.
Dur ben çaycıya getireyim. Su koyalım üstüne ilave.
Var var. Kaynıyor hazır o dursun.
Var mı?
Evet, bismillah diyelim.
Tamam.
Daha yemeyeceğim.
Yok. Senin öyle bir kilon yok yavrum.
Anne ben daha yemeyeceğim.
Tamam, istediğin kadar ye prensesim.
Tamam. Yediğin kadar.
Hı.
Hadi güle güle.
Bu biraz daha soğusaymış.
Canım biraz sonra yersin.
Şu an biraz daha ılık ya.
Yo çok güzel gerçekten.
Aslında böyle de brownie kek gibi olmuş. O da ılık oluyor ya hani içi ıslak olması için.
Hı?
Onun dışında.
Onlar daha çıkmaz yavrum. Onlar üstüne yapışmış.
Aa, damla çikolatası da var. Bak unuttum. Ağırlaştırıcı maddeleri sayarken.
Daha ıslanma ama hep ısladın üstünü.
Şu tarafları silmeyi unutmuşum.
Değiştirirsin eve gidince.
Aynen. Hep.
Yepyeni pantolon gitti.
Hmm, ne olacak canım hiç?
Yepyeni de değildi ama.
Ahmet abi susuz kesilmiş.
Senin canın sağ olsun.
Ay sağ olasın bak.
Ahmet abi ayakta geldi de bize su versene ne olursun.
Bak gördün mü?
Ne senin ne, ne var?
Sağ olsun. Ne güzel resim var, gördün mü?
Ahmet sürahi yıkandı ablam. İçine doldur da ye.
Aa, aa, bu kimin?
Doldur oğlum bardaklardan gel.
Bardağı.
Bak o bardağı çevir bir Elif su üstünde ne yazıyor?
Dökme sakın.
Oo, ellerime sağlık Melek teyzeciğim.
Nermin'in hatırası o.
Ne?
Ne anne ha.
Anne yazıyor.
Anne yazıyor. Ay ne güzel baksana kızım.
Nermin'im benim.
Sen de bana alıyorsun ya yazı şey yazılı şeyler.
Ben anneme kış bardağı almıştım böyle.
Evet.
Hmm.
Hem de ucuza yirmi lira.
Aferin kızıma.
Aferin çocuğuma.
Melek teyze nasıl olmuş? Çok güzel olmuş değil mi?
Ellerine sağlık. Ben bayıldım çocuğum.
Vallahi ya.
Melek teyze ben seni alayım.
Canım.
Şuna bak ne olmuş mu?
Aynen daha iyi olur.
Böyle gösteriyor.
Hmm. Ne olduğuna?
Sercan'ın mütevazılık seviyesi.
Bayıldım.
<laughs>
<laughs> Ne güzel biliyor.
Hmm.
Sercan abi şuna bak be.
Çocuk haklı. Çok süper olmuş yani.
Demin diyorum ya anne ben
Evet.
Her şeyi yerinde.
sana ne dedim?
Ama maşallah bunu gerçekten herkes böyle tutturamaz.
Sercan abi şuna bak, bir şey olmuş.
Ne kadar güzel olmuş.
Yani.
Anneme demin bir şey dedim, diyor ki adam yapıyor ki övünüyor diyor.
Düzenlisi galiba.
Ben nasıl övüneyim diyor.
Aynen ben nasıl övüneyim abi, ben yapamam ki.
Maşallah. Karı koca siz bir pastane açarsınız.
Değil mi?
Ben diyorum bunlara iyi bir yer açın diyorum, işletin.
Aynen.
Aynen.
Açtık işte.
Ha, evde açmışlar.
Yine
Şahsa özel.
sevgili karımınki kadar yapamasam da yine
Ama çok güzel.
Aa, yo vallahi
ona yakın olmuş.
Yok gerçekten.
benimkinden güzel. Benim kekimin bir tarafı çökmüştü en son yaptığım.
Çok çok güzel olmuş.
Sen mükemmel yaptın.
Şimdi eniştene gidince diyeceğim ben sen de bu keklerden denesin.
Değil mi?
Güzel yapılması.
Videoda birebir yapımı var teyze, aç izlet yapsın o da.
Aynen.
Adamın başını ağrıtmayalım.
Hayatım şöyle az kayabilir misin? Sana zahmet. Teyze azıcık sen de şöyle hepinizi alabileyim diye.
İş yeri aramanıza gerek yok. Melek Hanım'ın yanına gidin. Çaylar, kahveler ondan.
Canımsın.
Kekler, pastalar sizden. Değil mi?
Canımsın. Siz yanıma gelin yeter ki.
İnşallah Allah nasip ederse geleceğiz.
Anne o kadar değil.
Yazın Allah razı olsun gelenler oluyor.
Ha bu kadar gel.
Değil mi?
Ne güzel.
Evet misafirlerimiz.
Kışın da işte biraz tabii zor. Kızım koluna kadar da sürmüşler.
Ama ne tatlı oluyorlar yazın sizin de. Hele de abim de orada bir de saz çalıp türkü söylese. Aa en güzel.
Her çarşamba yeri.
Ay ne güzel. Çarşamba günleri mi geliyor söylüyor?
Hmm.
Hı? Ama
Aha.
Bugün de oradaydı anne, görmedin mi?
normalde istediği zaman
Ama e, müzik e, türküsünü şarkısını diyorum ben.
O oturan kimdi ya sen ben? O da mı dayındı?
Yok, içerideki dayıydı.
normalde de yapar. Pazartesi günleri de yapar ki. Kızlar olmayınca yapıyoruz genelde de.
Hmm.
Hani müşteri olmayınca daha rahat yapayım diyerek.
Tam bakmadım da ben o yüzden dedim. O saz çalan dayı orada mıydı?
Evet.
He, tam girişte oturuyordu.
Evet. Dışarıda mıydı?
Evet.
Biz niye tanıştırmadık hayatım?
Ama hiç dikkatli bakmadım.
Ama şey sen olmayınca bir curcunaya geldi.
Baksam yine tanırdım da.
Biz hemen girdik çıktık.
İçeride bir de bayanlar neler vardı ya, rahatsız etmek istedik yani.
Hüseyin abi.
Anneanneye de çıktı.
Ben dayımı gör, dayımı görmedim ki ben.
Yok, rahatsız etmene
Tam girişte oturuyordu.
Ben hemen çıktım.
gerek yok yavrum. Rahatsızlık diye bir şey yok diyor. Orada bas bayağı yer var.
Olur ya dedim, belki rahatsız olurlar. Çay içiyorlardı, hemen çıktık.
Aç oğlum.
Hatta Özgür'e dedim ki sen içeri gel demedin mi dedim. Dedim de gelmediler dedi.
Aa dur dur ben şeyi hatırlıyorum. Sabah teyzemi çağırmaya gitmiştim ya, o zaman orada oturuyordu.
Hatta oradaki bayanlar da dedim.
Ablamın ablamın.
Burada yok mu?
Pardon, hatlar
Ver bakalım.
Hatta şey dedi ki oradaki bayanlardan biri dedi ki Meleği arayayım da gelsin dedi.
karıştı.
Ben dedim ki yok işleri çok dedim.
Nuran'dır.
Hı hı.
Nurhan abla evet.
Benim
Yok Özgür
İşleri çok
bir tane
enişte.
dedim.
Nuran'ım var.
Dışarıda şey vardı, Ali abi vardı.
Özgür enişte sağ
Tamam tamam.
Başka kimse yoktu.
olsun çayını için oturun falan dedi.
Hı hı.
Çağırayım dedi. Biz dedik
Bana
Evet Allah razı
rahatsız
dedim ki kız otur
olsun.
olmasın dedi.
dedim, oturmadılar dedi.
Yok yok Allah razı olsun.
Kız anam dedim, gelin dedim dedi.
Güzel şey etti. Güzel ev sahipliği yaptı.
Ay canımsın.
Bir şey diyeceğim Sercan abi, size eve evde
Otururdunuz orada hep oturuyorlar. Kadın erkek hep geliyor.
Şimdi ama bu daha güzel olmadı mı?
şey mi oluştu?
Bak ne güzel sakin ne
Aynen.
Bitki mi oluştu?
güzel.
Çünkü duvarda
Bu daha iyi oldu.
Sağ olun.
bitkiler var.
Ben de gelmiş oldum.
Sercan da kekimizi yaptı.
Sen de sağ olasın. Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık.
Geldik bir de ısınmış olduk bu arada.
Ha, bunu yanına verseydim.
<laughs> Donduk.
Bu buradan bir yandan beni ısıtıyor. Yandım ben. <laughs>
Yo, ısındım şu anda. Bayağı ısındım.
Ev diyorum ya sana elli beşe kadar çıkardı şu anda Özgür.
Aman.
Hani dedi ki ısınmadı ya, bir türlü petekler ısınmadı. Bir de su bastıydı peteklere.
Hmm.
Petek hiç ısınmadı. Zaten dışarıda donduk.
En azından inşallah işe yaramıştır da o şeyler olmaz bir daha.
Bugün dışarıda soğuktu.
Tek tük yine var biliyor musun?
Ha, Allah Allah. Hala ölmemiş.
Boşuna bir de gitmese bari. Yine tek tük var da.
Aman.
Daha da dedim sıkmam. Sana söyleyeyim dedim. Bu kokuyla uğraşamam daha ben dedim.
Bence de.
Aynen.
Çünkü temizliği çok zor.
Hadi bakalım.
Size bir şey anlatayım kızlar. Siz yokken arkanızdan konuştuk. Şimdi biz çay demleyip çıktık ya hani gezmeye.
Hmm, ne konuştun? Evet.
Sonra siz eve geldiniz, biz alışveriş yapıyorduk. Eve doğru gelirken Sercan dedi ki şimdi bir çay demleriz dedi. Ondan sonra deminki çay dedi acımıştır dedi. İki saat falan geçti üstünden. İnşallah dedi annengil onları içmiştir dedi. Kalmamıştır dedi. Ben de dedim ki annemgil dedim hep içse ne olacak dedim. <laughs> Hep içse dedim bir bardaklık dem içmemişlerdir dedi.
Yani.
O bize bir hafta yeter.
Biz bunu vallahi bir ay içerik herhalde Sercan bir üstü.
Ah Sercan da tam onu dedi vallahi. Sen ne dedin hayatım?
Bir ayda anca
Bak biz
Bir
içerler dedi.
bak kaynana damat aynı.
demlik bir ay gider.
Şimdi yoldan döndük, senin iş yerini sordu. Sağ mı sol mu dedi. Sol dedim. Sola döneceğiz dedim. Ablam sağ dedi. Peki ben niye sol dedim. Oradan çay getiriyorlar diye dedim. Demek ki bu taraftan
<laughs>
Oradan biliyor.
geliyor.
Kopya çekmiş.
Ha, bu kopya çekmiş.
Doğru.
Kopya çektim.
Ay maşallah.
Hadi adam çayı sağ taraftan aldı da oradan gidiyorsa da atarak.
He, hadi müşteriye götürün diyorsun.
Yasemin gidiyor bak buradan bu tarafa gidiyor.
Annemi mi gördün?
Elinde de çay.
Hadi oraya bıraktı da gidiyorsa çayı.
O zaman elinde olsa bu tarafa gider. Ben bilmem.
Sonuçta tutturdu kadın. Neyi sorguluyorsun?
Attım tuttu.
Şey de oradaydı. Ee, bizim Özgür'ün e, yeğeni de oradaydı.
Ne biz değil mi? Biz tanımadığımız için sadece enişteyi
Dükkandalardı.
Hmm.
tanıyoruz.
Eve göndermiş miydi acaba bilmiyorum da sizin geldiğinizde.
İçerideki oturan da dayıydı herhalde.
Eve götürmüş.
Yok teyze, ben dayıyı sabah görmüştüm. Hatları karıştırdım biraz.
Yok yok Hüseyin
Hmm.
Melek teyzeme hani uğradım ya, o sırada görmüştüm.
abim burada olsa bilirdi.
Onu akşamla karıştırdım ben.
Hmm.
Ben de diyorum ki hani dışarıda iki tane beyefendi vardı ya ama bakmadım yine nasıl.
Ben hiç bakmadım. Ben de bakmadım.
Ali abidir belki değil mi dışarıdaki?
Ben hiç bakmadım ya, diyorum ki aman diyorum adama da ayıp oldu dedim.
Yeni
Yani Yasemin dayı dedi ya. Adam da şimdi demiştir ki diyorum bunlar ne kaba. Halbuki ben bakmadım diyorum.
görevim yeni günde görünüm
Gerçekten de bilmiyordum.
Anneanne de şaşırdı yazık.
Ama ben ta giderken o gitmişti eve.
Çünkü akşamcıki gördüm.
Ne yapacağını şaşırdı anneanne de, böyle bir baka kaldı hepimize.
Doğru kalktı.
<laughs> Girmedik zaten, kapıdan
Ay.
Ama yok biz içeri girmedik.
sadece gördük.
Bir de bunu indirsin dur.
Kapıdan bir hatırını sorduk. Çünkü hani biliyor musun o insanlardan biraz korkuyor hastalıktan dolayı. Şimdi tam da hastaların çok olduğu zaman
Rahatsız etmek istemedik.
Öyle yapılmıyor.
o yüzden insanlara sarılmayı bile korkuyorlar.
Elif Su'nun oyunu iniyor.
Ben geldiler dedim de.
Hı hı.
Size geldi dedim.
Tekrar gelecek.
Hı. O yüzden dışarıdan dedik bir görek bir selam verek gidek dedik.
Ay canımsın.
Şu çaydanlığın sesini de bir dinleteyim.
Ben ne yaparım? Onu bize çağırırım.
Bir de bunu yüklesin bakalım.
Biz de otururuz hep beraber.
Öbürünü yüklemedi.
Sen hiç eziyet etme değil mi?
Çok güzel değil mi?
Evet.
Ay canımsın olsun.
Sen gel biz burada gerek seni.
Ben o gün sobanın sesini de dinlettim ya, çok beğenmişler.
Çalışıyorsun akşama kadar. Zaten yoruluyorsun. Akşamdan sonra da bitir.
Diyorum ki kendi kendime Allah'ım hayat diyorum işle ev arasında gidiyorum.
Aynen. Evet.
Arada fırsat bulursam öyle bir dışarı
Aynen.
Ama tek
çıkıyorum.
Doğru.
Rabbim sağlık versin de ne yapacağım çalış
Amin.
Aynen.
bacım.
Amin vallahi. Yavrum sen de yordum elinden.
Yo olsun teyze. Ben çayımı hem içiyorum.
Biz seni böyle gördük ya. Her şeyden iyi.
Vallahi öyle. Sağlık her şeyin başı.
Biz ablamla senin nikahına bile gelmeyi
Kesinlikle.
Bir de bunu indirsin dur.
istedik de kısmet olmadı o zaman.
Ay.
Gerçekten çok istedik.
Vallahi çok sevinirdim.
Sürpriz yapacaktık ama olmadı.
Değil mi?
Nasip versin.
Olsun, biz de canlı yayından izledik.
He.
Keşke diyorum ya ışıklandırmamışım. İşte o şeyi biraz kayboldu.
Evet, bir de canlı yayında çok rüzgar vardı.
Ben şeye dışı aşırı aşırı rüzgar vardı.
Sesin yarısı duyuluyordu, yarısı gelmiyordu haşır huşur.
Aslında müzisyen falan çok iyiydi.
Ses çok ışırdı evet dediği gibi.
Bayıldılar. Hatta davulcu bile iki taneydi.
Hayatım Melek teyzeminki de bitti.
İnsanlar da çoktu maşallah yani çok.
Bayağı vardılar.
Bayağı varlardı.
Komşularla izledim ben o zaman.
Şuradan bakayım ben ne doldurduğumu görmüyorum.
Komşular izledi de bana haber vermedin diye bana da aradılar. Dedim ki nasıl vereyim hani ya şimdi ikinci evliliğin.
Şuradan doldurayım ben Sercan.
Olsun canım ne olacak?
Olsun ne olacak sanki?
Söyleyemiyorsun ki benim bir daha düğünüm var siz gelin der gibi oluyor.
Yok yeni bir hayat
Bir şey olmaz ya.
Bir de unutuyorsun.
kurtuyoruz.
Böyle bir şeyde ben unutuyorum her şeyi. Ben bilemedim.
Ha bak unutmaya lafım yok, unutabilirsin ama hani
Harika. Ahmet'inki de.
Yok ben içmeyeceğim.
yeni bir hayat kuruyorum. Mutluluğumu sizle paylaşmak
İnsan en tanıdığı
Ahmet beğendin mi?
istiyorum diyebilirsin. Ne olacak, ayıp değil ya.
çoğunu çağırdım da inan kapımın
Olsun.
On numara olmuş.
önündeki şeyi unutmuşum. Kadını unutmuşum terzi.
Sohbeti yakaladım hemen
<laughs> Diyor ki bana sen beni
Ben
burada.
unuttun diyor.
de öyle.
Vallahi unuttum dedim.
Bak hiç şey yok.
İnan ki
İçi hamur değil yani.
Benim
unuttum dedim.
Bazıları yapamıyor.
oğlan askeri nasıl yaptım dediğin gibi en yakın komşum, en çok sevdiğim komşumu çağırıp
Psikolojik baskı uyguluyorum.
Hayır ya, insan
unutmuşum.
Kadın
Kadın
yapınca merak ediyor.
bana darıldı.
kendiliğinden geldi, nasıl utandı.
Bunda beni de çok eleştiriyorlar ama alakası yok.
Ay bizimki de diyor ki ben onu ne güzel dedi geçti dedi.
İnsan birileri sevince mutlu oluyor, beğenince
İzledim de diyor.
Ha,
Beni nasıl
mutlu oluyor.
olur yani belki kırılmayayım diye olmamış
çağırmadı dedim diyor. Kız bacım vallahi
Aynen değil mi? Öyle hissediyor
diye bilemez.
dedim aklıma gelmedi.
işte. Bak ben de soruyorum ya.
Bir de gerginlik oluyor. Ben ev bulamadım da.
En iyisini sen yapıyorsun he falan diyorlar.
Biliyorum biliyorum o zaman çok
Neler
Öyle
şeydin,
Çok
neler
değil.
çok sıkıntın vardı
Hani
çektim.
telaş vardı.
biliyorum.
acaba beni kırmamak için mi güzel diyor yoksa
Ev bulamadım. Onuyla buyla uğraş.
Burayı bulunca biz bile sevindiydik.
güzel olduğu için mi,
Ay
Nasıl
onu anlamaya
Vallahi bak.
sevindim sen burayı buldun, temizlik yapıyordum.
çalışıyorsun.
canımsın.
Aa, üzüm de
Oraya işte zorla zorla.
Çok beğendim ama evi o zaman.
atabilirdik içine.
Ev çok güzel.
Hı hı, beğendim.
Aşkım daha yeter, ne
Ev güzel de
Yeter.
atacaksın? Damla
bir tek zor
<laughs>
çikolata, fındık, portakal kabuğu.
olan merdivenler beni artık yoruyor.
Nerede içi? Dur, çikolatadan görünmüyor içi.
O beni de yoruyor, beni de.
Bacak çünkü bir yere kadar.
yetmiş altı doğumlusun değil mi o zaman?
Daha ne atacaksın?
yetmiş yedi değil.
Şey yapalım ama bir günde.
Yedi mi? Hemen yetmiş altı.
kırk bir yaşındayım.
Sadece hurma ve üzümden doğrayalım.
Ay Ocak yirmi üçte bu ayın yirmi üçte kırk yedi yaşı var evet.
Portakal kabuğuyla, fındıkla, kakaosuz ama sade kek
Tamam.
Bir yaş var aramızda.
yapalım.
Arada bir şey yok.
O da olur.
Aynen, kuru meyveli sade kek.
Sen kırk altı doğumlusun değil mi?
Bunları
Yok yetmiş
Yok yetmiş altı.
da e,
Anam
altılı doğru.
doğrayınca
Allah'a bak yetmiş altı
Ben de
Ben de diyorum.
doğumlusun.
yetmiş yedi bir yaş.
unla böyle elekten bir
Bir yaştan bir şey olmaz
kırk
geçirirsek,
ki.
altı nereden geliyor?
size de pratik bilgi olsun hanımlar. Kuru meyveleri de unlarsanız yapışmıyor kek. Böyle sönmüyor. Daha az sönüyor.
Aa bak onu ben de duymuştum. Şu şeylere, üzümlere falan yaparken ben de yapıyordum.
Hı hı, aynen.
Unla diye yazı şey yapıyorlardı.
Evet.
Onu yaptım yalnız.
Evet.
Ama hoşuma da gidiyor.
Ben de ben de böyle tatlı türündense en çok şeyi seviyorum bunu. Böyle gün kurusuyla çay içmeyi.
Ben de seviyorum onu. Ben de seviyorum.
Böyle azıcık alacağım.
Peyniri de çok severim.
Ay evet.
Erzurumların şeyleri gibi böyle kıtlama.
Çok güzel tulum peyniri var. Getireyim mi teyze?
Ay yok sağ ol. Şu an değil bebeğim. Gündüz ben ne yapıyorum iş yerinde biliyor musun? Çıkarıyorum arada bir peyniri. Kızlar diyor ki aa yine şey peynir zamanı gelmiş belli diyorlar.
Ben de severim peyniri.
Babam da öyle aynı. Değil mi anne?
Özgür de bana diyor ki şey olur diyor. Sana diyor bir inek lazım. <laughs> Sana peynir yetmez diyor vallahi.
Ay bizim köyün o tarafın peynirleri oluyor.
Bu arada Erzurumlara buradan selam olsun.
Çayla çok severim böyle.
Aynı
Ben de
Çay
onlar hani kıtlama
bayılıyorum.
içeceğim bir
Ekmek de
yapıyorlar ya, biz de çaya
peynir yiyeceğim.
aramıyorum ben. Yokum
Aynen.
şeker atmamak için
ki ben.
Hah,
ben de böyle yapıyorum.
Öyle seviyorum.
aynen ben de öyle seviyorum.
Ne yapayım?
Annem kekini de bitiremedi.
Peynir, zeytin çok severim
O
Yazık, şekeri var
çayın
da bana
ya.
yanında.
ayrı bir şey veriyor yani.
Yeter, ben bu kadar yediğime şükür.
Seni anlıyorum
Ben bu kadar da
<laughs>
ama şunlardansa onu
yemiyorum normalde.
Sercan'la Ahmet bitirmiş.
tercih ederim.
Aynen.
Teyzem de bitirmiş mi? Teyzem de bitirmiş.
Aa ben bitirip çoktan.
Şekeri olanlar burada.
Yo ben de çok beğendim de şekerimi falan yükseltiyor.
<laughs>
Bana biraz yasak hamur işi tatlı falan.
Ben sohbet ettiğim için ben bitireceğim.
O yüzden.
Aslında hamur işi benim de şu anda işte ciğer, karaciğer yağlanması var.
Hayatım, Ahmet bir dilim daha var, getireyim
Hepsi yasak da ne
Aa yok
yer misiniz ortak?
bulursam yiyorum işte.
yeter.
Ama sen çok hareketlisin.
Hayatım sen?
Nasıl oluyor hareket
Yavrum yine
He,
Ben şu an daha
ediyorsun?
oluyor.
yemeyeceğim.
aynen sen hareketlisin.
Oluyor.
Yani hareketsiz olsan neyse.
Onu hiç saymıyor biliyor musun?
Doğru.
Elif Su'nun oyununu her indirdiğinde para iste hayatım.
Saymıyor.
Elif su ne tatlı bu böyle.
Köşeyi dönersin.
Evet.
Ağzı bak.
Bak yanına bak.
Bu da
Elif Su benim ömrümü yedi Elif Su.
Elif de aynen şuradaki gibi bak. Elif'inde de var.
Oyunun adı neydi? Toca Boca muydu?
To toka voka toka voka
Toca boca.
Boka toka boka.
vok life.
Anne şuna da az koysana.
Halasının kızıyla oynuyor bunlar sürekli.
Toka lafa life
Bizim Aysel gibi değil mi Yasemin? Aysel
He.
bok.
andırıyor.
Bana da onu andırıyor.
Sürekli. Kardeşini andırıyor.
Diğer adı ise Toka Boça.
Daha koyayım mı üstünü tamamen?
Yok yok yeter yeter.
Dem, demli diye çekmedim.
Diğeri ise Toka Boka.
Hı.
Asel ağzını silin.
Hı, bak ne güzel. Şeker atmayın. Bak ne güzel böyle bir şeylerle.
Üç tane adı var yani.
Ya bundan ya bir tane hurmayla.
Hiç atmıyoruz anneciğim. Seni pür dikkat dinliyoruz anneciğim. <laughs>
Şekeri bırakacağıma çayı bırakırım bacım ya.
Bak.
Aman.
Yanıma o şekeri ben de alayım.
Yok.
Aynı ben de
Şekersiz çayın tadı olur mu
Ben
teyzemin
Melek Hanım'ın?
de içemiyorum.
mantığındayım.
Aha vallahi şekersiz şu daha lezzetli.
Hiç içemiyorum hiç.
Bak aha.
Ben aslında bak şekersiz içince çok güzel alışıyorsun.
Hiç hiç şekersiz yapamıyorum.
Sırf ben şekere niye başladım biliyor
Alışamıyorum.
Yasemin.
Denedim ben denedim de olmuyor.
musunuz mu?
Dur Melek Hanım diyor ne?
Yo ben çok güzel iki üç ay falan belki de içmedim.
Bir şey diyeceğim, bana bak ya.
Ama e, teyze dur söyleyeceğini unutma.
Gerçek eşeğim olsaydı ne yapardım onu?
Bizim şu küflü peynir var ya, o
Hı hı.
Ayaklarını
e, böyle sade çayla gitmiyor, çok acı oluyor. Şekerle onunla bir iki içeyim içeyim derken geri şekere başladım.
şöyle yata yata giderdim.
Yasemin bir ay kadar falan bıraktım. Yasak ya şeker bana.
Hı hı.
Vallahi çaydan iyice tiksindim. İyisi mi dedim, tekrar şekere başladım.
Ahmet senden mi su bardağından su getirmiş miydin paşam?
Sadece azalttım biraz şekeri.
Bir versene,
on beş gün ben de bıraktım
Bırakmadım da.
hakkımın saati geçiyor paşam.
olmadı. Yapamadım yapamadım.
Olmadı değil mi? Tiksindim çaydan.
Yapamadım. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Biraz kısa oldu kusura bakmayın. E, sabah da gelmiştim zaten onu da ekleyeyim. Hepsini beraber olsun. E, bu arada size iyi akşamlar dileyim. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın. Allah'a
Hoşça kalın,
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
emanet olun. Melek Hanım'ın
sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.
Buyurun burası da
Melek Hanım'ın
Hayırlı
salladı evini.
yanında olun.
akşamlar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Lütfen Melek Hanım'a biraz daha destek istiyoruz.
Görüşürüz.
Biraz daha yorumlarını çoğaltalım.
Görüşürüz.
Ben bütün hepsine böyle baştan aşağı beğeni atıyorum. Siz de atın lütfen yorumlara.
Ay Allah razı olsun bir tanem. Çok sağ olasın.
Çok faydası olur.
Hoşça kalın.
Çok sağ olasın.
Bismillahirrahmanirrahim.